Manchester United Teknik Direktörü Ruben Amorim, İngiltere Premier Lig'de pazar günü deplasmanda Manchester City ile oynayacakları derbi maçta kaleyi Altay Bayındır'ın koruyacağını söyledi. Portekizli teknik adam, bugün düzenlediği basın toplantısında, milli kalecinin Manchester City karşısında maça ilk on birde başlayacağını belirterek, Altay devam edecek çünkü buna ihtiyacımız var. Bu, Altay'a olan güvenimizin bir göstergesi ifadelerini kullandı. Manchester United, yaz transfer döneminde Belçika ekibi Antwerp'ten yirmi üç yaşındaki kaleci Senne Lammens'i transfer ederken, Kamerunlu file bekçisi Andre Onana'yı ise Trabzonspor'a kiraladı. Amorim, Onana'nın Bordo Mavili ekibe kiralanmasıyla ilgili olarak da, sadece kulüp değil, Andre'de durumun bir değişiklik gerektirdiğini anladı. Hem onun hem bizim için zordu ve bizim düşüncemiz kalecilerde bir değişiklik yapmaktı. Andre Onana için en iyisini diliyorum. Bazen seviyenize geri dönmek için ortamı değiştirmeniz gerekir. Değerlendirmesinde bulundu.